C H P'nin gazeteci diye raporla aklamaya çalıştığı teröristler hapisten çıktıktan sonra da eylemlerini sürdürmüşler. Skandalda imzası olan Özgür Özel'in inkar ettiği, C H P'ye kumpas dediği rapordaki isimleri tek tek sayalım. Bayram Namaz, M L K P terör örgütü yöneticisi, kod adı Baran Serhat. Kırmızı kategoride aranan Namaz P K K saflarında çatışırken öldü. Zuhal Tekiner, iki bin on birde K C K üyesi olmaktan tutuklanan Tekiner, hapisten çıktıktan sonra da faaliyetlerine devam etti. Pervin Yerlikaya, P K K üyesi olmaktan tutuklandı. Şu anda P K K'nın yayın organı A N F News'te çalışıyor. Selahattin Aslan, C H P'nin aklama raporunda elli dördüncü sırada. yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi iki tarihinde Kobani soruşturması kapsamında çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Doğan Karataş'tan, iki bin on dokuzda itirafçı olan Ceyhun Bay, Karataş'tanla birlikte C H P'li belediyelerden D H K P C'ye para topladıklarını söyledi. Bunlar sadece altmış saniyeye sığdırabildiklerimiz. Peki kumpas iddiasında bulunup gerçeği inkar eden C H P buna nasıl cevap verecek? Yorumlarınızı bekliyoruz.